Herkese merhaba, selamünaleyküm. Nasılsınız, iyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Hoş geldiniz Nurten ve Ufuk'un hayatına. Ben ne yapıyorum? Ben bir hamur yoğurdum ve e, işe gittim. Böyle kısır falan yapmıştım. Hatta canlı açmıştım. Ama geldiğimde yapacağım dedim. Gittik, çalıştık, ettik, geldik. Ben gelene kadar şöyle size göstereyim. Görünüyor mu aşkım? Baksana. Benim kafam tam görünüyor mu? Bana bir söylersen.
Görünüyor yani.
Heh. Ufukcuğum, şu poşeti artık şey yapabilirsin. Yoğurdum gittim. Bakar mısınız? Şu hamurun güzelliğine bir bakın.
Nurten.
At aşkım at. Nurten niye sessiz konuşuyor? Gerçekten çok güzel bir hamur yoğurdum gittim. Ne var bu yoğurdun içerisinde? Yoğurdun sırf koyu kıvamı değil de biraz suyundan da düşünün. Yarım su bardağına yakın sıvı yağ düşünün. Bir tane e, toz maya pakette böyle. Bir paket şöyle. Ondan sonra tuzla şey bir e, tatlı kaşığı toz şekerle mayayı küçük bir bardakta sıcak suda erittim ve iki üç dakika bekledim köpürmesini. Daha sonra yoğurt, bir tane yumurta. Ondan sonra içerisine o yaptığım mayayı az bir şey de tuz kattım. Yarım su bardağı da sıvı yağ kattım ve yoğurdum unla. Çok da güzel olmuş. Bakın yani böyle yumuşak ama çok, ha, çok acıcık. Bir çay kaşığı kadar falan sirke. Üzüm sirkesi. Öyle söyleyeyim. Ufukcuğum, bana çok az bir ama az bir şey verir misin? Un. Ha, biraz da çocukları şöyle tepside şey koyacağım. Un verir misin aşkım? Çok az.
Unun nerede sen?
Ha?
Unun neredeydi?
Unum orada. Şöyle Enes pişi istiyor. Bundan pişi de yapabiliyorsunuz. Bunun hamurundan e, şey de yapabiliyorsunuz. Çok az bir şey şuraya sefer misin bir tane? Dediğim gibi bohça şeklinde de yapabilirsiniz. Birazcık şuna pişi yapayım da ben bu hamurdan. Ama hamurum gerçekten harika. Şuna bakar mısınız? Gittim geldim bakın.
Nereye?
Yapışır gibi ama ele yapışmıyor. Aşkım şuraya çok azıcık dur. Çekil, çekil. Tamam orayı bırak sen. Heh, kaçır aşkım. Şöyle az bir şey un sürüyorum ama e, şeyde çok bırakmıyorum. Ben öyle söyleyeyim. Şu şekilde de sadece soframa yapışmaması için yapıyorum. Şöyle.
Çok unlamayacağım. Zaten yağlı ve kıyır kıyır. Gerçekten kıyır. Elimde bile hissediyorum yani, öyle söyleyeyim. Şurada Enes'e bir iki tane açayım da anne pişi yapar mısın? Ufuk sabahleyin yumurtaları yerleştirirken kutulara götürmek için bir tane kırık yumurta mı çıktı içinden?
Yok, ben silerken kırdım.
Ha öyle mi? Ufukcuğum, ee, şeyimi verir misin? Şunu, şu tahtamı bana ver. Aslında merdane de olabilirdi de olsun, sen benim tahtamı ver. Sadece şöyle. Ben şöyle tepside o pizzalar, küçük küçük pizzalar atayım dedim. Şöyle onu kenarıya çekeyim. Böyle yap, ya şu düşünün Enes bana anne bana pişi yapar mısın? Dedim tamam Enes yapacağım dedim. Ne yapayım ne diyeyim, hem pişi yapayım dedim. Şöyle açayım biraz. Çok da unlamak istemiyorum. Yağ çekmez çünkü sirkeli. Şu musluktan bir yapabilsem var ya gerçekten. Ufuk. Merdanem aslında buradaydı. Verebilirdin aşkım ya.
Neyi?
Daha yuvarlak açabilirdim. Heh. Ay ne oldu bana böyle? Bana bir şeyler oldu. Şöyle Enes'e Ufuk bir iki tane şey çıkartalım ya. Heh. Şöyle aslında yuvarlak açabilirdim ama buraya takıldım. Neyse hiçbir şey olmaz. Heh. Şöyle biz onu şekillendiririz. Ufukcuğum şuna birazcık yağ al da şu şeye.
Efendim canım.
Enes'e biraz bir şey yapalım. Çok ince de olmasın. Heh. O kendi toplar şöyle. Çünkü unlamak da istemiyorum. Ama sen önümüzde durursan öyle olmaz aşkım. Neyse birazcık yapalım. Ne yapıyorsun aşkım? Şuraya koy. Heh. Aslında benim unla işim yok. Ay bir tanem ya şurada ya. Şu ketçapları kaldır. Onu birazcık şöyle bir az bir. Heh, şöyle. Ama çok güzel bir hamur olmuş. Şunu şuraya dök. Heh. Biraz kızartalım Enes'e.
Ne kadar şöyle?
Koy koy koy. Tamam. Pişi ya şeyi sever. Ufukcuğum bana bir tane de ee, şurada aslında şekiller var da sen şekilleri bulamazsın. Çekil bakayım. Neyse şöyle Enes balama. Enes'i kaldır. Yatmamışsa gelsin şuna vereyim de Ufuk. Erkek çocuğudu. Hemen bu hamurdan şöyle. Yazıktı. Gelsin. Şöyle. Açtın mı? Şöyle getir. Aslında Dilber dudağı da yapabilirdim pişiden de. Gel Enes şundan azıcık al aşkım benim, erkek çocuğusun gel.
Enes'im gel. Şunlardan bir iki tane ye. Ay canlar kusura bakmayın, arkamı döndüm. Şöyle şuna bir iki tane çıkartalım sonra. Güzel küçük pizza.
Uy uykum var diyor, yarın yesem olmaz mı diyor.
Ama bir iki tane yeseydi istiyordu benden Ufukcuğum. Hı?
Şimdi de öyle diyor, sabahleyin kahvaltı diyor.
İnceyi alayım. Şurada. Hiç yapışmıyor bakın. Hiçbir şekilde. Güzel yuvarlak yuvarlak yapalım. Onun ortasını açalım. Çok su içesim var. Üzerine de şöyle ortasına sucukları da ince ince doğru aşkım. Heh. Kanka oldu mu? Bir bak bakalım. Şöyle. Baksana görünüyor muyuz?
Hı hı.
Hı. Görünüyor muyum?
Evet.
Bunlar?
Görünüyor.
Yaklaştırabilirsin aşkım.
Görünüyor ışıklar. İyi yani.
O da evet, çok şey olsun aşkım. Çok anla yani sen. Aslında sosis de güzel olur da şimdi onları kat. Bismillah. Ay çok güzel oluyor valla. Ufuk şöyle kamerayı şöyle yaparak ama üstü düşüyor. Hafif çevirip de şöyle yaparak da bismillah. Hadi. Ay açıldı. Neyse. Olsun. Görünüyor muyum?
Hafiften çevireceğim.
Elim takıldı bir tanesine. Görünüyor muyuz?
Evet.
Ya çok güzeller Ufuk. Değil mi ama aşkım? Ama gerçekten hamuru çok güzel. Ufuk aşkım beni sanki aşağıdan çekiyor. Bakar mısınız? Ufuk şurayı bir yaklaştır. Zoom yap, yaklaştır. Hemen. Ya bunlar çok güzeller.
Dur. Pardon.
Şihort da çekebilirsin aşkım. Ya Enes böyle istiyor. İçi böyle bunların böyle boş ama çok güzel oluyor. Ben hem bunu bohça e, gibi yapmak istedim. Pizza hamuru hem de pişi gibi şeklinde. Ama çok güzel oluyor. Gerçekten deneyin. Tekrar dediğim gibi bir su bardağı ne koyu kıvamda yoğurt, onun suyu da yarısı kıvamsa koyu yo- yoğunsa yarısı da suyu olacak yoğurdun. Ve e, Şey yapın. Yarım su bardağı sıvı yağ. Ondan sonra sert şey vardı. Ha. Ne dedim Ufukcuğum ben?
Yarım su bardağı sıvı yağ.
Ondan sonra kenarda maya yapmıştım. Bir paket maya. Değil mi? Evet, toz şekerli. Hı. Sirke bir tatlı kaşığı. Böyle baloncuklu baloncuk. İçi boş oluyor bunun. Size öyle söyleyeyim. Bir tanesini ilk attığım. Şunları alayım. Altını biraz kısalım aşkım. Hı hı. Enes'imin pişileri. Şöyle. Şurada. Azıcık daha yapayım ona. Daha sonra pizzalar yapayım. Vallahi ne kadar oldu şey bilmiyorum. Aslında ben çok güzel dudaklar yapıyordum değil mi Ufuk? He? Aslında bir merdanelerim nerede aşkım ya? Hı?
Orada değil. Kaşar biraz daha doğrayayım mı aşkım, yeter mi?
Çok güzel bir hamur olmuş bu ya. He?
Kaşar yeter mi? Biraz daha doğrayayım mı?
Kaşar mı? Ufukcuğum. Bir saniye. Kaşar mı? Yeter aşkım. Görünüyor muyum? Aşkım senin gözün devamlı kamerada olsun. Ha?
Evet.
Bir, iki, üç.
Biraz yakın çekiyor ama.
Ne kadar yakın. Ama onu geri alacaksın geri aşkısı. Öyle hep orada kalmayacak. Orada durdur işte onları yaparken. Yani benimle birlikte gidip geleceksin. Bak bakalım. Ufuk sanki şuramdan çekiyor aşkım benim.
Yo, ne, ne, ne net görünüyorsun aşkım.
Ona evet aşkım. E, Ufuk ben senin nasıl kamera çektiğini biliyorum.
Nurten, bana bakar mısın?
Efendim. Heh. Yukarı mı görünüyor mu? Başım küçük mü kalıyor?
Yok, başında otuz santim fark var daha.
Tamam.
Kameranın içindesin yani.
Heh, iyi. Ama bir yandan bak böyle hep devamlı çevirmen lazım. Anladın mı aşkısı?
Şu an ekranın içindesin. Hem orası hem burası.
Bakın geç bakayım kameraya görünüyor mu? Bakar mısınız? Şu güzelliğe hemen ne yaptım? Ezdim ve şu şekilde. Şu güzelliğe bakın. Hmm. Götür erkek çocuğu şunu yesin. Hmm, çok lezzetli. Yani bakın. Kabarı kabarı verdiler.
İşte o Ufuk'un kamerayı ayarlayıp bir şeyler yapması lazımken işte ben duruyorum, o da benimle beraber. Ne edeceğim? Buraya gelince hafif e, iniyorlar ama olacak yapacak. Bu ilk koyduğumdu. Olsun.
Uyumuş.
At bakalım ye ağzına, tamam o yer sabahleyin. Bunlardan da koyarım, pizza da çok istiyorum. Nasıl ama? Kıyır kıyır değil mi? Çok güzel sirke olduğu için. Heh, çok bekletmiyoruz. Altını kapatalım. Aslı yatmış mı? O yemez miydi?
Uyumuş ya.
Ya şimdi yarın çok mutlu olur. Aslı söylemeyecektim de. Nasıl? Ufak şohort çeker misin aşkım bir yandan? Durdur azıcık videomu. Sen kendinkiyle çek.
Benim telefon nerede?
Şöyle. Şöyle pişiden sonra pişimi de göster Ufuk orada. Devam ediyoruz. Şöyle. Sonra kalan hamurumla şöyle küçük pizzalar yapacağız çocuklarımıza. İç harcında sucuk ve kaşar var. Gel buraya gel Ufuk. Zaten ben buna çok sinirlendim. Bak arabada beni sinir etti habire. Yiyeceksin sen o tokatı, sen dur. Bir anda yiyeceksin sen o tokatı. Çok sinir ediyor beni ya. Enes'in sevdiği şeyleri yapıyorum şu anda. Çekiyor mu aşkım sen? Çekiyor mu aşkım? Gerçekten mi? İşte bunu videoda dememem lazım benim, biliyorsun değil mi? Çekiyor mu diye. Bak camı açtın gene biri ölmüş, o geldi girdi içeriye kelebek.
Şey mi bizim burası?
Neyse. Aşkımla beraber pişiler ve pizzalar küçük küçük. Videonun başlığı da bu olacak, unutmayın. İzleyin, yarın gelir inşallah. Çok sinirlendim. Aşkım iki dakika iki dakika yap onu sil bir tanem benim, tamam? Hadi. Duyuyor musun beni?
Tamam aşkım. İki dakika olunca hallederim.
Kaç dakika oldu?
bir otuz üç.
Hadi sen iyi adamsın, sen çekersin, güzel çekersin sen. Çok sevinecek ama bak böyle hani böyle arada çek aşkım, ben güzel kötü konuşunca çekme, anladın mı? Kamera arkalarını çekme.
Ya biz, biz olduğu gibi çekiyoruz aşkım.
Ha.
Doğal doğal.
Şimdi bunlar çok sevinecek sabahleyin benim oğlum. Kocacığım kahvaltı yaparken çok mutlu olacak. <laughs> Kamera arkamızı bile görüyorsunuz.
Ben, tabii ki yani ne ben memnun olmuyorum.
Ben, ben kocama kalkarım.
Kahvaltı yapacak, çaya çay yazacak.
Kahvaltıları hazırlarım. Aman bir görseniz. Yaparım yani, siz ne zannediyorsunuz? Hı. Hazırlarım ben. Ben Karslıyım.
Orhan abi bile inanmadı da neyse. Bir hamur ki elimde yok oluyor gidiyor. Şunlardan birleştirerek birazcık. Dur bir dakika. Heh, teşekkür ederim. Bak ha, öyle öğren çekmeyi aşkısı. Aşkımla bu kadar. Biz, biz çok güzel çekimler yaparız. Ne kavga ne bir şey.
Mehmet hoş geldin.
Gerçekten. Heh. Evet. Heh. Şimdi ben bir şey söyleyeceğim Ufukcuğum. Ben bunu böyle şey ettireceğim ya. Tamam. Ya Ufuk. Leğene döktüğüm sıvı yağ. Ve şöyle yaptığımız pizzaların, ama sana bir şey söyleyeceğim aşkım.
Hı.
Ee, şey oldu, çok büyük oldu. Bunlar birbirine yapışacak ha.
Aşkım iki tepsi yap.
Ha?
Bir tepsi daha getireyim.
Hiç uğraşamam aşkım ya. Getir, yakından çekiyor mu aşkım bizi? Canlar size de göstereceğim. Şöyle sıvı yağ yaptığınız zaman aslında çok şey olur. Aman olsun ya, birine birbirine birleşik olsun. Daha güzel olur aşkım. Şimdi ben bunun içini koyarken de heh, böyle güzel olacak. Heh. Güzel olacak. Aman olsun, birbirine bir, bir daha yapmayalım iki defa. Bak o arada çamaşırımı asayım. Sen bence şey ettir, yat. Tamam mı aşkım, sen uykusuzsun. Şöyle ortaya Enes'in küçük pizzaları.
Bir tane kare tepsi getireyim mi gülüm?
Ha?
Kare tepsi.
Bunlar mini bunları görünce. Şimdi onları zaten onlar birbirinden ayrılırlar. Bunlar hepsi kardeş bacı. Teşekkür ederim aşkım. Çok güzel çekim yapıyorsun. Hı. Sıvı yağımıza bir.
Kusura bakmayın önünüze geldim.
Tamam aşkım. Aşkım böyle yakına gel. Hı. Şöyle alta birkaç tane e, kaşar, üstüne de bir tane sucuğu koyuyorum. Tekrar kaşarları koyuyorum. Şöyle ki yapışsın diye, güzel olsun diye. Hı. Tabii biraz daha böyle dolduralım. Ha.
Senin benden çok çekeceğin var. Ali Kızıltuğ.
Benim o köyde çok alacağım.
Ali Kızıltuğ diyor ya, benim o köyde çok alacağım var. Peki Allah rahmet eylesin. Tanışmak isterdim ha Ali Kızıltuğ'la. Gerçekten. Akrabayık da.
Bir kuple daha okuyabilir mi? Ne güzel sesi var hanımefendinin demiş.
Kim demiş?
Ne şey, Şehriban Şerife.
Hmm, hoş geldiniz. Beğeniler ve e, neydi onun adı? Sen devam et aşkım. Unutuyorum söylemeyi. Şey, ne okuyayım? Ne okuyayım ki ben size? Unuttum bak şimdi. Bugün ne okumuştum? Ufuk.
Hı.
Sucuk.
Kaptaş'tan başladın.
Kaptan.
Nurten onu yaparken bir türkü söyle bari demiş Serap abla.
Muzurdan bir tas su yürüyelim, birlikte ölelim. Ufuk benim kocam olur, bunu bilelim. Muzurdan bir tas su içip de ölem diyor. Hem ağlıyor hem bir türkü söylüyor. Biz de söyleyelim, birlikte ölelim. Muzur benim kirvem olur, ora gidelim. Kirvem gene başa bela, kirvem gene başa bela. Muzur benim kirvem olur, kalkın ora gidelim. Hı. Bu türkü. Ay Enis çok mutlu olacak yarın ya. Gerçekten yavrum benim.
Kaçak, Kaçak hoş geldin. Merhabalar canlar demiş.
Hoş geldin. Allah razı olsun Ufukcuğum. Birazcık daha e, bana kaşiyer doğrar mısın? Çekim yapıyor musun aşkım?
Bu adam benim babamı okuyabilir misin lütfen demiş.
Okurum. E, Enes'in telefonunu getir aşkım benim. Kariyer de yaparım. Hocamı da döverim. Ben her şeyi yaparım. Ya yaparım arkadaş ben. Bak bana takılın hayatınızı yaşayın diyorum da hiç kimse beni anlamıyor. Ufuk bu kaşar dursun, ben sabah kahvaltı yerim. Tamam mı aşkım?
Tamam.
Hı. Ne yapıyorsun? Çekiyor musun aşkım?
Çekiyorum. Herhalde senin şey dondu. En son Serap abla da kaldı.
Hmm, donabilir. Hı hı. Çekiyor mu aşkım? Bir gariplik görüyor musun? Çok güzeldiler. Çok güzeldiler. Hı hı.
Ufukcuğum daha ince koyayım şuraya. Heh. Tamam, bir tane bir de çekip attıktan sonra şey ettiririz. Bunu peynirlerin içine koyalım. Böyle artık yumurta sarısını sürüyoruz. Canlar. Evet, tamam bir tane. Böyle bugün kısır da yapmıştım. Sonra biz nedense oturduk kısır yedik. Güya biz gidecektik, gelecektik, öyle yiyecektik. Ondan sonra böyle Aslı dedi anne kısır yapar mısın? Ya kısırlık şeyler evde olsa iyi olur. Bunun kapağını da alttan alayım. Böyle kısırımız da ama çok güzel olmuştu kısırım gerçekten. Gerçekten güzel olmuş. Bunun kapağını da kapattık mı tamamdır. Şimdi son kapanışımızı yapacağız. Hemen geliyor. Şunu atıp geliyorum. Peki ama aşkım. İlk videomuzu hatırlıyor musun? Hele bakın kim gelmiş. Değil mi Ufuk, öyle demiştim. Baklava gelmiş. Gören bunu kim yapmış? Nurten yapmış. Böyle yapmışım, hatırlıyor musun Ufuk?
Evet.
Ey gidi günler, ey gidi. Böyle. İnşallah güzel olmuştur. İnşallah Enes'im Aslım beğenir. Bir tane bakacağız. Canlar, abone olursanız çok mutlu olurum. Şu güzelliğe bir bakar mısınız? Şu yumuşaklığa gerçekten çok harika oldu. Gerçekten. Kim deneyecek bunu? İlk Ufuk deneyecek. Eğer Ufuk zehirlenirse, bayılırsa, ölürse aslında isterdim ki anası denesin. <laughs> Ama işte yapacak bir şey yok. Ne yapacak, yapacak bir şey yok. Hmm, altı da çok güzel olmuş. Hem pişi hamurundan hem de bu şekilde tarifin altına yazmaya çalışacağım. Böyle ama çok güzel oldu. Ya değdi ya. Vallahi değdi. Bir iki saat uğraştım ama değdi. İnşallah güzel olmuştur. Altta heypilerimiz var. Lütfen heypilerimize puan verirseniz şöyle beş bin altı bin olduğunda on bin olduğunda videolarımız öne çıkar. Hani bu daha bir güzel olur bizim için. Lütfen beğeniler atarsanız, abone olursanız mutlu oluruz ama yorumlara da gelin. Yani gelmedikten sonra da boş verin. Yani şeye gerek yok yani. Hiç abone olmaya da gerek yok. Ben doğrusunu söylüyorum. Ben yalan söyleyemem yani. Bak şimdi sinirlendim gene. Böyle canlar. Teşekkür ederim. İzleyenden de izlemeyenden de beğeni atandan da atmayandan da abone olandan da olmayandan da. <laughs> Pazarcı geliyormuşum şimdi. Böyle Allah'a emanet olun. Hoşçakalın. Ufuk'la, kocamla, aşkımla beraber döktürdük gene mutfakta. Hoşçakalın.